Dostlar, selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bot lane'de Thresh oynuyorum. Yanımdaki adam galiba yanlış koridoru seçmiş. Böyle tahmin ediyorum yani. Karşımızda da Jinx ve Malzahar var. Biz de bot lane'de Ahri ve Thresh oynuyoruz. Mid lane'de Fizz ve Swain var. Ormanda Kayn Shaco'ya karşı, top lane'de de Darius Smolder'a karşı oynayacak. Kırmızı takımdayız. Bu takımı pek sevmiyorum açıkçası. Mavi takım bence daha güzel. Görüş açısı olarak. Çünkü böyle kamerayla aşağı doğru çekmem gerekiyor. Tam göremiyorum yani. Mavi takım bence birazcık bir tık daha rahat yani o konuda. Öyle. Siz nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir ya valla. Şu son zamanlarda harbi hepimizin iyi olmaya ihtiyacı var. Umuyorum ki yani Allah hepimizi iyiliği nasip etsin diyelim, ne diyelim arkadaşlar. Yeteneklerden bahsedeyim. Q yeteneğimiz bir tırpan fırlatıyor. Gördüğünüz uzunluk kadar. Biraz uzun. Bence güzel bir yetenek. 1,5 saniye boyunca adamı kendime doğru çekiyor. Ve eğer ki tutarsa bekleme süresi 2 saniye azalıyor. W yeteneğimiz de rakibe diyorum, bizim adamımıza kalkan veriyor. Attığımız yere kalkan veriyor ve adam fenere sağ tıklarsa yanımıza geliyor. E yeteneğimiz böyle rakibi kendimize doğru çekiyor ve pasifin yükü kadar daha fazla vuruyor. Ulti yeteneğimiz de bir kafes oluşturuyor. Gördüğünüz alanlardaki gibi. Adam herhangi bir tarafa değerse hasar yiyor. Genel olarak böyle bir yetenek gücü odaklıyız. Pasifimiz de manita olsaydı şimdi dalga geçerdi ya. Özledim. Sümeyye'mi de özledim. Pasifimiz de minyonlardan, bazı minyonlardan ve adamlardan ruh düşürüyor. Bir zırh ve bir yetenek gücü topluyor. Ruha yer alırsak. Başlayalım. Swain de support da ne alaka anlayamadım ama. Biraz ses açacağım. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Şöyle dener miyiz? Hop. Güzel tuttuk. Güzel. İki olduk. Adamlar da oldu. Şöyle attım. Dojladım. Ama işte bizim adam bak E atmak için böyle tuşu kıracak biliyor musun? Bizim adam birazcık zayıf kaldı. Yanımızda. Şimdilik yani. İleri seviyelerde nasıl olur bilemiyorum. Nay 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 nay.
Adamlar itiyor koridoru. Büyüyü kaçırdı. Güzel. Lavuk da potlarını bitirdi. Pasifi geri geldi ama. Neyse alır bizim çocuk. Alamadı. Adamlar 3 oldu. Hop onu alayım. Biz de 3 olduk. Şunun pasifini almak lazım. Böyle bir şey yapamıyorum. Bence değdi ya. Şöyle yalandan kaçıyormuş gibi yapıp. At artık yani. Çok güzel. Yanlış kişiye vurdum. Flash'ımı basacağım ya. Sen ne vurdun lan öyle? Kaçırdı. Eleman harbi vurdu ha. Bilmiyorum ya, bizim çocuk bu ne oğlum ya. Ben de diyorum ki niye hasar veremiyor? İlk itemden de o alınmaz ki ama ya. Bitti ne oluyor lan? Kesti valla. Babatasyon. 2-0. Bizim Jinx de 2-0. Büyük kaçırmayalım. Niye bir atmamış lan? Tuhaf. Nasıl seriye bağlar ya? 3 kere ölmüş çünkü. Manzara yaklaşamıyor. Hoppa. Burası totemle. Çünkü minyona girdim ve minyona diyorum. Çalıya girdim ve minyon beni takip etmeyi bırakmadı. Demek ki totemle. Şunları keselim hemen. Çok sinir bozucu bir şey ya bunlar.
Hadi be. Ne almışsın? Tek kılıç. İki tane daha hançer almış. Güzel ruh çıktı ya. Totemleri var herhalde. Ya da SS aldılar. Toplayalım ruhlarımızı. Saçma attım biraz ama. Öyle de boş durmasın dedim. Deneyeyim dedim. Şöyle bir şey yapacağım. Şuradan şuraya atlayacağım. Tamam. Burada totemleri yoktur bence. Beklemiyorlar burada oldum bence. Sonra şöyle senin ben. Gel buraya. Sana erkenden turu bırakacağım da bizim çocuk sıkıntılı galiba biraz ya. Vallahi. Ahri ADC de niye almış anlamadım ama. At artık yayını kanka. <laughs> Allah Allah. Ha gayret emmoğlu. Şunları da atalım. Köşemize çekilelim. Koridor iti. Ananı avradını lan, kolumu çekiyordum ya. Allah seni kahretmeye ya. Ödüm <laughs> patladı ya. Zaten değmeyecekmiş. Kolum katlanmıştı, onu çekiyordum. Bir anda görünce. Flash boşa gitti ya, neyse. Canım sağ olsun ben giderim. La aga be. Demek ki E geliştiriyor bak. O ne saçma bir girme şekli ya. Karakter deniyor herhalde.
Çocukta bir şeyler seziyorum ama. Hadi hayırlısı. Şunu kalkanını alması lazım ya. İşte geri kaçmıyor ya. Neyse çözüyoruz nasıl dojladıklarını. Ona göre atacağız. Bayağı da bir ruh düşürüyor ya. Okey. Hadi flash yok. Şöyle double atayım ben şimdiden şeyimi alayım da. Hop iyi bak nasıl kaçırdım gördün mü? Asistimi alayım da şimdiden. Okey. Tamam güzel. Bende var. En güzel kızlar bende var. Şöyle aslında Jinx'e hiç beklemediği bir anda. Şuradan. Koş abi sen üstüne. Okey. Çok güzel. Barikatımızı aldık. Tertemiz. Tertemiz. Şuradan 5 gold'umuzu da kaptık mı? Terto. Şunu aldık, şunu aldık. Can alacağız. İkinci item olarak meşhur Warmog'un zırhı itemini alacağız. Aga be ulti mi yedi kafasına? Neyse en azından ejderi çaldırmadı arkadaşlar, öyle düşünün yani. Swain birazcık bize sıkıntı çıkartacak ama. <laughs> Sıkıntıysa biz de sıkıntıyız değil mi? Biraz elim hala açılmadı gibi hissediyorum ama.
Hop. Aldım. Onu da aldım. Görüş temizliği. O ne lan? Alır mıyım? Aldım valla. Şu çocuğun kalkanı çok sinir bozucu değil mi? Hı. Çok güzel. Çok güzel. Büyüyü de aldık. Terto valla. Vallahi terto. Barikatlar düştü düşecek ya. Bir tane daha alalım o zaman biz. Barikat ne dersiniz? Aldık valla. Şöyle birkaç farm alalım. Hakkımızdır da onu da alalım yani. Şuraya gitmem lazım. Madem farm aldım o zaman gitmem lazım değil mi? Mantıklı olan da bu zaten. Al. Ne yapıyorsun oğlum ya? Ya o susturu bastı ya, yanlışlıkla geri tık attım. Gel buraya. Al onu. Hı? Okey. Şurayı da itelim. Hangisi? Şu öndeki galiba. Vallahi tutturduk. <laughs> Hadi biz de bir soru işareti atalım. <laughs> O atmış ya, biz de onu atalım. Cevap niteliğinde. Şunu aldık, şunu aldık, şunu aldık. Çok güzel ya. Hemen tık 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 aldık çıkıyoruz abi. Ben var ya base'de bekleyenlere uyuz oluyorum ya. Oğlum onu hız lan.
Helal. Helal. Base'de böyle 2 saat bekleyip item seçenlere deli oluyorum ya. Ne bekliyorsun oğlum? Hani önceden ayarla itemini. Hızlıca bir şeyler al çık, vakit kaybetme. Şuradan sana gelir mi? Ne diyorsun ya? Gel sen gel. Ay yeni başlıyoruz. Dedim öldü. Okey. Gold vermiyorsunuz oğlum, gold. Güzel ruh topladık ya, 75. 75 zırh demek bu arada yani. İtemimiz 1600. Çok pahalı ya Warmog. Gel abi hızlıca itelim şurayı. Ben de adamın önünden çekiliyorum ha. Lan gel lan oğlum. Demir solarımız vardı ama. Neyse canı sağ olsun, ne diyelim. Şimdi evet, arıza olan adamımız burada. Bakalım ne kadar büyük bir arıza. Sen üf. Fena salmal. Başında 150 gold var ama. Hı? 150 gold çok. Bas artık emmoğlu. İşte onun üstüne totem atınca Fener'in üstüne Fener'e basılmıyor. Tabi bizim zeki takım arkadaşımız da farm yapalım. Helalinden. Bizim de çünkü para ihtiyacımız var. Önti. Önti. Hoş.
Farma bıraktı. Acı çekmesini istedi adeta. Helal ettin oğlum. <laughs> Oha, yeni bir laf türettim şu an. Helal ettin dedim az önce. Şaka gibi. Ama o seni anlık bir tekleyebilir ya. Dost. Yağlı bir tost. Tamam. Kötü oldu. Güzel. Tam o an şöyle gel basarsın artık onu. Hadi be, çok hızlısın ha. Tehekkü tuttur la la la. <laughs> Soru işareti attık ki bu delirdi delirdi. Tilt olmuş. Masum. Kıyamam. Delirsin. Böyle insanlara fırsat vermeyeceksiniz arkadaşlar. Bırakın. Kudursun. Bir tane şunlar alalım. İki tane Bounty. İki tane Snickers. Yalnız az önce belki de literatürünüze yeni bir kelime kattım arkadaşlar. Bilmem farkında mısınız ama helal ettin dedim ya az önce. Sen benim kucağıma doğru mu geliyorsun derken gelmiyormuş. Ne demek kulem yerle bir oldu. <coughs> Bizim çocuk güzel vuruyor da işte çok hasar yiyor ya. Çalacaktık ama çalamadık. Siz hala koridor mu itiyorsunuz oğlum ya hiç? Korkunuz da mı yok anasını satayım ya. Gerçi niye olsun ki? Adamın aldığı iteme baksana. Nereye gitti? Aga be. En güzel kızlar bende var. Vallahi bir şey diyeyim mi? Şahane ruh topladık ya.
İki de buradan. Bir tane de buradan. O nasıl lan? Bildiğin kulağının dibinden geçti. Vallahi ense kökünden geçti. Okey. Saniyesinde yok oldu lan lavuk. Doğrusunu mu çektim acaba? Vallahi doğrusunu çekmiş. <laughs> Hemen bir soru işaretimizi yapıştıralım arkadaşlar. Bak bak, o da orada oyunu bitirecek. Sözde yani. Çok hızlısın ya. E biz de kule alalım madem. Swain bu kadar bitirmeye meraklı. Biz de kule alalım değil mi? Okey. Ah be. Canlarımız azdı bir de. Bir şeyimiz kalmadı ya. Soru işareti yolda mı? 700 gold vermişim bu arada. O ne? Görüşü var demek ki orada. NT. Da orada görüş de tuhaf ya. Ne iş var değil mi orada görüşün? 273 zırhımız var, baya güzel. En güzel kızlar bende var, en güzel kızlar bende var, bende var. 5 gold 5 gold'tur arkadaşlar. Öyle hiç aç köpek maç köpek şey yapmayın yani. 5 gold 5 gold. Oğlum bayağı iyi ruh düşüyor lan, ne oldu? Nerf mi geldi buna? Şey buff mı geldi? Aha. Beyze gitti.
Şöyle bir timing. Çocuk çok hızlı ya. Kovalamak istemiyorum. Baksana abi. Çok saçma bir hızı var yani. Ne oluyor orada? Hı? Şu ruhu almak istiyorum. Güzel, benim yerime tankladı. Oğlum bayağı ruh düşüyor lan. O ne lan öyle? Okey. Gel sen buraya. GG diyelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyleydi. Umuyorum ki keyiflidir sizin için. Umuyorum ki eğlenceli bir oyun olmuştur. Gününüze gün katmışımdır. Kendinize çok dikkat edin. Seviliyorsunuz. Öpüyorum sizleri. Bye bye.